Arkadaşlar kocaman dev bir kara deliğimiz var gördüğünüz gibi ama ağızdan bir kara delik. Bakalım neler yutacak neler yutamayacak videoyu.
Beğenelim.
Hadi başlayalım. Evet böyle geliyor, bakayım ne yapıyor? Oh. Oh İsra bu ne varsa yutuyor kızım. Bakalım geçtik. Çok güzel. Next level'de bakayım canım. Aa bunlar ne?
Bebekler.
Minecraft gibi bunlar. Bak. Gel bakayım. Aa onları yutmayacakmışız. Bir dakika o zaman tamam bir saniye arkadaş. Şuradan geçelim. Şuradan alalım. Oğlum bak gelmeye çalışmayın. Bak yutarım ha. Yutmadım. Tamam. İsa sen de sıra kızım. Aa bu işte zor. Bak. Çık. <laughs> Çok güzel devrildi ya. Ondan bak. Hey indir oğlum. Hayır. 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 Ay gitti. Gitti o da gitti. İsra ne yaptın kızım? Kızım onu yutmayacaksın. Koca ağzı mor canavarımız yutma çık. Aferin kızım. Bravo sana. Öyle tebrik ederim sana öyle bak sana. Evet yutma. Tamam onu da düşür. Bak yapma. Son hakkın ha. İndir onu mideye. Tamam. Evet şunu indireceksin şimdi. Evet. Çekil oğlum. Aha aha aha. Evet çok güzel.
Şurada.
Arkadan dolan. Onu da al. Allah çok iyi be.
Çok tatlılar ya.
<laughs> Hayda işte bak bu hiç.
O kadar kolay ki.
Eyvah eyvah oğlum deliye gelme. Çocuğum niye aşağı yıkıldınız ya?
O kadar kolay ki.
Ha bak. Şimdi bak baştan açarım ha. Emin misin?
O kadar mı kolay kolay.
Tamam bir sonraki bölümde zor gelecek, ona da kolay desen. Tamam mı? Hepsini al bakayım, çok güzel. Next level. Ha burada hiçbir şey yok. Sana zor vereceğim, sen merak etme.
O kadar mı kolay?
O kadar kolay. Şimdi.
Kolay, çok kolay.
Bu da basit. Bu da basit bak. Oğlum gelme. Bunu nasıl yutacağız ya? Yusra. Bunu nasıl yutacağız? Aa. Burada bir hata. Evet.
Çok mu kolay?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, evet işte bu. Al sana kolay. Çok mu kolay? Hadi yutsana. Ne oldu? Kaldın öyle. Allah. Arkadaşlar ucunda yuttu yutacak neredeyse. Evet tamam. Onu ben de alırım. Çok iyi ya. Saçımı şuradan şöyle yapayım bakayım.
Kolay mı?
Harika oynadın. Ah, hayatta oynamam.
Kolay. O kadar.
Evet arkadaşlar çok kolay dediği için Yusuf'umuz bu oyunu da oynuyor. Ay adamı kafa üstü düşürdü ya la. Yavaş yavaş. Uy, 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 uy. Ay ay. Tamam. Sana çok zor geldiği zaman oynatacağım. Tamam al. Bunu yapar mısın? Bu çok basit.
Yaparım.
Bu basit zaten, basit.
Bu ne ya?
Bunu bayağı bir küpler getirmişler oraya. Gel atalım bakayım bak.
Yüz binlerce.
Aynı Minecraft gibi arkadaşlar. Her şey kareden, bir tek biz yuvarlağız.
Oğlum sakın ha, yere yapışıyor. Bir de yere düşünce yerde kalıyor bak hop. Tamam. Evet. Oyunun en güzel yerine geldik arkadaşlar. Yusra bakalım burada ne yapacak? <laughs> Ne yapacaksın kızım? Var mı bir fikrin?
Dur.
Ben durdum, ben oynamıyorum zaten. Tamam. Önden bir ısınma ister misin? Masaj falan, herhangi bir şey, içecek. Aa. Aa, evet evet. Ortaya bir anda gir. Çok güzel. Çok güzel. Hayır.
Yani.
Vallahi ucundan geçti. Ana. Bu ne? Mor oldu direkt. Yusra.
Çok tatlı.
Büyümeye başladı. Evet, küçükten küçükten yiyor. Küçükten küçükten. Büyü yavrucuğum. Daha büyüyor mu? Oo, onu da al. Hayır.
Adamı yere.
Adam varmış üstünde, görmedik. Evet arkadaşlar, şimdi mor tatlı bir ağız olduk. Çok tatlı değil miyiz yahu? Onu nasıl yutacaksın?
Evet.
Yok, onu yutmayacağım. Bir tane şey yutacaksın. Aynen. Yuvarla midene. Onu da at. Büyümeye başladık artık. Evet, ağzımız yüzümüz yerine geldi.
Çok güzel. Çok tatlı.
Ben şimdi kimi yiyeyim? Bak, aa kıyamam.
Anne.
Bak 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 bak. Hayır ya, seni yiyebilir miyim ben? Yiyeyim mi yemeyeyim mi? Yiyeyim mi? Bak nasıl kaçıyor bak. Sen kaçıyor mu? Kaçma. O elindeki tahta kılıçla hiçbir şey. Kaç bakayım, geliyor. Geliyorum, kaç. Sen ne yapıyorsun bu? Bu ne yapıyor burada öyle? <laughs> Çok komik.
Tirtan da oynayalım.
Aynen, Tirtan bayağıdır oynamıyorduk. İyi mi siz ya? Yemeyeceğim, tamam. Oo. Küçücük bir ağzımız var. Onunla öncelikle bir büyüyelim. Ondan sonra işlem yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet yavrucuğum. Çok güzel. Ağza yuvarla onu. Çok güzel. Yani bunu bütün bir ekmek atmış gibi düşünün arkadaşlar ağzınıza. Böyle bir bütün bir ekmek atıyorsunuz, ağzınız büyüyor. Ondan sonra evin eşyalarına geçiyor. Onu yutacaktı. İn. Oh. Onu da al. Onu da al. Al al al. Ay, ay, at, a. Am yap.
Aa, olmuyor.
Kızım. A, ah, oh. Tamam hadi.
Aa.
Hangisini yutacaksın? Evet onu o, evet evet. O indirdi, tamam. Bu saatten sonra ağızdan her şey gider arkadaşlar. Beni biliyor tarayan, anlatabiliyor muyum? Şimdi bak şimdi bak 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 şimdi bak. Kıyamam ya. Bak şimdi İsra bak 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 bak. Seni mi? Bak ay nasıl kaçıyor bak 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 bak. Bak. Kaç oğlum kaç. Şimdi şuradan ne yiyeceğiz? Şurada aha. Tamam şunu da ver. Şunu ver şunu.
Bunu ver. Geliyorum seni yeme. Kaç orada. Allah! Allah! Yıkıldı. Gelme oğlum. Gelme. Nereye kaçayım? Ekranda çıkacak yer kalmadı.
Onları yiyebilirsin.
Yusra ağzım çok büyüdü kızım. Bu bir sıkıntı. Hayır. Hayır.
Onları yiyebilirsin.
Hayır, şöyle çıkın. Şöyle çıkın. Onları yiyemiyor mu yani? Al. Al sana yedim işte, gördün mü? Çok güzel. Mükemmel devrime yaptılar. Şöyle arkadan bir alıyor gibi yapalım. Şöyle bak. Hayır hayır. Çok iyi. Oo! <laughs> Evet, küçücük ağzımıza tekrardan oyunumuza başladık. Bakalım neler yutacağız, neler yutamayacağız. Yukarıdakine ben çok kıyamam ama yani az kıyabilir misin?
Kıyarım.
Ben nasıl kıyarsın? Hayır! Adamın kafası patladı. Keşke yutsaydın Yusra. Ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Onu nasıl yiyecek? <laughs> Hop. Bir de ağzı mıknatıs gibi her şeyi çekiveriyor. Oo, bu bölüm çok tatlı bir bölümmüş. Bak şimdi bak bak bak. Oradan hadi indir. İndir.
Dur.
Durdum. Kıyamam, seni yemeyeceğiz canım. Hayır. Ne yaptın ya? Ama ona söz vermiştik Yusra. Neden yuttun onu kızım?
Sözünü yutmayacağım, sözleri satmayacağım, seveceğim sonsuza dek.
Sözlerini tutman lazım bu oyunda. Ana onu o büyüdü mü o? Yusra ne yapıyorsun kızım? Oyunu bozacağız şimdi ya. Hareketlere bak hele. Çok sakin oyna. Sakin. Hayır. Hayır, gidiyorduk. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bunun üstünde var ya, kesin insan var. Bak ben sana söyleyeyim. Onun üstünde bir tane küçük tatlı bir asker var. O
Asker değil o nine.
asker var. Allah, ben sana ne dedim? Bak bak, ben sana ne dedim, yukarıdadır. Senin de yukarıda ne işin var ya? Oğlum siz onu niye koruyorsunuz ha?
Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim.
Ver şunu bakayım. Çok güzel. Şuradan şunları alacağım. Bak. Onu korumayın. Onu korumayın. Onu bırakır mısınız?
Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim.
Hayır. Hayır. <laughs> Sen hareketi gördün mü? Sen hareketi gördün mü arka? Anam.
Bana geliyorlar.
Allah! Arkadaşlar ağzımıza girmek için koşu kaçsana.
Bakalım. <laughs>
Kızım niye yedirdin kendini onlara? Evet. Hadi bakalım. Çok güzel. Çok çok mükemmel. Ver bak ben buraya çok heyecanlı. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsunuz? Deminkiler kaçıyordu. Siz ağzıma girmek için yer arıyorsunuz ya. Tamam. Çok güzel. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum sen gelme. Bana bak bana. Siz gelmeyin. Yapma gelme. Bak. Bak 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 bak. <laughs> Hareketlere bak ya. Kanka Yusra. <laughs> Ne güzel koşuyorlar. Ayda. Arkadaşlar bakın şimdi ben bak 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 bak. <laughs> Ağzımıza girmek için yer arıyorlar ha. Oyuna bakın.
Ha.
Sen neden yedin evladım? Utanmıyor mu küçük oyuncakları yemeye? O kadar sevimli canlı yenir mi?
Yeni.
Aa.
Evet. Oyun çok tatlı yalnız ha, bak bak. Gözleri de hareket ediyor bak. Hayır yeme. Yeme. Bence var ya bak, yukarı çık.
Gitmedim, sana üzmedim, sana.
Evet. Evet. Hadi.
Yeah!
Uç. <laughs> Çok iyiydi be. Evet arkadaşlar, arttılar, çoğaldılar. Geldiler hepsi bize.
No, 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 no.
Kaç kaç kaç. <laughs> Güzel kızım.
Ama onu ben nasıl edeceğim ki?
Aferin kızım. Mükemmel oynuyorsun. Mükemmel. Onların itmesini kullanabilirsin bak. Hayır. Hadi hadi girsene ağzımıza. Hadi hadi evet. Kaç. Oo çok iyi. Aynen onları kullanacaksın. Sağa kaç. Sağa kaç. Aşağı kaç. Aşağı kaç. Aşağı kaç. Evet. Evet kaç. <laughs> Hayır.
Evet!
Hayır. Yere devrildi bir.
Hayır! No, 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 no.
<laughs> Bir tanesi yerden kalkmıyor bak. Hadi.
Evet!
İşte bu. Ana.
Alo, biz bu oyunda pro olduk. Hemen bize gelip yere plakat veriyorsunuz. Arkadaşlar siz de yardımcı olun.
<laughs> Yut oğlum şimdi sen, tamam çok güzel. Ah ben basmayayım çünkü hemen geliveriyorlar. Geldiler. Geldiler. Hayır. Arkadaşlar kulaklığına zizine uğradı. Yusra basket girdiler, yukarıda atladılar. Oğlum sanki havuza atlıyorsunuz ya. Böyle saçma hareketler yapmayın. Bak Yusra'nın acıması yok. Götü verin. Yukarı gitti. Gitti, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Sok ağzına. Geliyor bak arkada. Anam geliyor.
Bir tane.
Ay gitti. Ama böyle kadar böyle bir şey olmaz ya. Aa, ard arda.
Ana.
Ard arda ya. Ay be.
<laughs> Sen onlar girmek için gelmiyor mu bize?
Ver yavrum ver. Adam kalmadı. Bak öyle. Oğlum sen girme ya. Şş. Yüzsüz sen niye giriyorsun? Oğlum atlama la. Ana bak hele bak.
Oğlum, hello, hello, hello,
Çıldırdı. Onu da al. Oy. Şunu ver.
no, no, no.
Gelme oğlum sen şurada. Sen şuradan gel.
Yes, yes.
Evet. <laughs> Fotoğraf çok güzel çekti.
<laughs>
Ortada kesin bir şey var. Ben sana söyleyeyim. Bak hareket ediyor her şey. Gördün mü? Bak bak nasıl hareket ediyor. Görüyor musun? Ortası dolu kaynıyor.
Yeah.
Ben sana ne dedim? Ortası dolu diyorum. Sen gidiyorsun ortaya ya. Aa, aferin kızım. Mükemmel oynuyorsun kız. Sen öyle nasıl öğrendin öyle? Babam mı öğretti öyle oynamayı?
Evet. No, no, no.
Aferin. Çok iyi. Son hakkın. Evet arkadaşlar. Yusra görmeden bilmeden yutmaya çalışıyor. Evet oradan çıksınlar, sen diğer tarafı ye. Ne yapmaya çalışıyorsun? Bize biraz bahseder misin yapmaya çalıştığın hareketlerin ne anlama geldiğinden? Hadi.
Gelmelerini bekliyorum.
Gelmez onlar kızım, sen gitmen lazım. Çıkacaklar, daha zorlaşacak şu an. Daha zorlaşacak. Çıkınca ne yapacağım merak ediyorum.
Baştan yap. Allah'ım ya Rabbim, yaptığı işe bak ya. Hayır, gidiyordu adam. Arda arda yutma hareketler geldi. Buradan oyun dönmez. Hadi. Ay. Kaç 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 kaç. İndir onu, indir onu. Geliyorlar yeşil yeşil Minecraft adamları. Onu da al yavrum aşağıya. Hayır, oradan çıksana. Oradan ona. Kızım hadi. Buradan bak bitmez oyun. Evet.
Yes!
İşte bu be. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapacaksınız ha? Ben yutsam siz çok mutlu olacaksınız. Bakayım tepeden aşağı mı? Aa, burası işte zor Yusra. Allah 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 geldiler. Şunların hepsini indireyim. Efekt veriyor arkadaşlar. Oyunun efektini az buldu Yusra.
Çok komik ya. Ya bu adamlar çok tatlı ya. Yiyeceğim, yiyeceğim.
Ver onu bana. O benim. O benim. Yiyeceğim oğlum onu ben. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun?
Bunlar bize gelmek istiyorsa yiyelim.
Hayır ya. Neden yiyelim ya? <laughs>
<laughs>
Yığıldılar yere şu anda. Şunu ver bakayım onlar gelmeden. Şunu da ver. Çok güzel. Şunu da ver arkadaşım.
Çok güzeller ya.
Şunu da ver. Evet, çok güzel gittik. Çok güzel. Onu da aldık. Çok güzel. Şunu da ver. Çok güzel. Onu da indirdik. Harika. Evet. O da. Evet. Oh! <laughs> Arkadaşlar mor ağızlı canavarımız bütün Minecraft'ı yaladı yuttu. Devam için ne yapalım?
Beğenelim, kanala abone olun, zili açalım. Bize plaket göndermeyi unutmayalım.
Ne plaketi yollayacaklar ya?
Bize ikinci.
Ha, o plaketin şeyini yapmadık. Kaçmaz ailesinden bahsediyor arkadaşlar. Kaçmaz ailesindeki videoları da izlemişsiniz. İzleyin. Efsane şeyler var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.